Yine Türkiye'de tek diyebileceğimiz bir inceleme videosu ile birlikte herkese merhaba demek istiyorum. Bugün inceleyeceğimiz ürün Attack Shark oyuncu kulaklığı arkadaşlar. Bu kulaklığı yurt dışından getirttirdim ve Türkiye'de inceleme videosunu hazırlamış, çekmiş biri olmadığını gördüm ve ben de hızlı bir şekilde inceleme videosunu çekmek istedim. Bu kulaklığı ilk elime aldığımda, kullandığımda, bu arada ben kulaklığı birkaç haftadır kullanıyorum. Logitech G dört yüz otuz beş ve V G N V X E V bir aklıma geldi. Bunu neden dedim biliyor musunuz? Çünkü üçü birbirine çok çok benziyor. Özellikler kısmında da yani biraz benziyor ve şu an Türkiye'de tek inceleme videosu olduğu için güzel bir e, videoyla karşınızda olacağım. Arkanıza yaslanın. Şimdiden videoyu beğenmeyi, video sonunda düşüncelerinizi yazmayı da unutmayın. Hadi hızlı bir şekilde ürünü kutusundan çıkartalım. Tabii kutusundan çıkartmadan önce bir kutu üzerindeki özelliklerinden sizlere bahsedeyim. Kutusu sade ve şık olduğunu söylemek istiyorum. Ürünün görseli burada. Bu arada mikrofonlu e, bir şekilde geliyor. Mikrofonu da çıkartıp takabiliyorsunuz. E, Attack Shark L seksen, L altmış e, olduğunu sanıyorum. Bir de L doksan çıktı. Ben bunu aldığımda L doksanı görmemiştim. E, ama L doksan bundan artısı olarak bir katlanabilir olduğunu biliyorum. Bu katlanmayan model arkadaşlar. Gelelim hemen şöyle yan kısma. Burada sade bir kısım ve arkada birçok dil seçeneklerini görebiliyorsunuz. Burada birkaç tane özelliğini yer etmişler. Bu şekilde sade ve şık bir kutu tasarımı olduğunu söylemek istiyorum. Hadi gelin hızlı bir şekilde ürünü kutusundan çıkartalım. Kulaklığı elime aldığımda şöyle sağına soluna böyle incelediğim zaman Logitech G dört yüz otuz beş demek istiyorum. Çünkü kullandım, deneyimledim. Bunu da şu an kullanıyorum. Ya andırıyor. Ya birebir diyemem çünkü G dört yüz otuz beşte mikrofonlar gömülü bir şekildeydi. Çıkartıp takma olasılığınız yoktu. Ama tasarım anlamında kafa bant kısmındaki ayarlamalar olsun birebir aynı olduğunu düşünüyorum. Hatta şuradaki kenarlardaki yerler bile aynı diyebilirim. Tasarım ve malzeme kalitesi olarak şunu söylemem gerekiyor ki yani malzeme kalitesi güzel hissettiriyor. Fakat şurada şöyle bir sallanma sesi var.
Buradaki boşluk bence olmamış ama kulağınıza taktığınızda herhangi bir problem yarattığını söyleyemem. Şöyle kulağıma taktım. Sağa sola dönüşlerde herhangi bir problem yok. Buradaki boşluğun birazcık daha böyle nazik yapabilirlerse güzel olacağını düşünüyorum. Fakat L doksan çıktığını internet sitelerinde gördüm. Belki onda bu sorunu e, gidermişlerdir. Fakat L doksana e, görmedim ama İnternet sayfalarında gördüğüm kadarıyla şu kulaklık tarafları katlanıyor. Yani içe katlanabiliyor. Tamamen küçücük bir kulaklık haline geliyor. Onu da resmini sağa sola eklerim. Bu kulaklığın fonksiyonel böyle tuşları bulunuyor. Mikrofonu sessize alıp kapatabiliyorsunuz. Modlar arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Müzik durdur, ses arttır gibi fonksiyon tuşları da olduğunu söylemek istiyorum. Şöyle ayarlanabilir kafa başlığı. Bu kulaklığı üç farklı bağlantı seçeneğiyle kullanabiliyorsunuz. Kablolu, Bluetooth beş nokta üç ve iki nokta dört gigahertz'i kullanım sağlayabilirsiniz. Oldukça hafif bir kulaklığa rağmen yüz seksen gram ağırlığı bulunuyor arkadaşlar. Herhangi bir problem ben yaşamadım. Ağır şartlar altında Call of Duty Warzone oyununda dört beş saat böyle bir e, kullanım deneyimim oldu. Herhangi bir problem yaşatmadı bana. Aynı oyun keyfime devam ettim. yüz seksen gram bu kulaklığın bir de altı yüz miliamper bataryası bulunuyor. elli saate kadar yüzde elli seviyede kullanımda elli saat oyun oynama keyfi sunduğunu belirtmişler arkadaşlar. Ciddi bir rakam, elli saat, yani yüzde yüzde kullandığımızda da yirmi beş saate böyle ortalama gelebileceğini, yirmi beş ile otuz saat arasında kullanım sağlayabileceğimizi anlayabiliriz. Ciddi bir rakam olduğu için her kullanım sonrasında küçük bir şarja takıp hızlı bir şekilde zaten şarjını doldurabilirsiniz. Kulaklığın özelliklerine daha yakından bakacak olursak kırk milim sürücüler bulunmakta. otuz iki on empedans değeri, yirmi hertz yirmi kilohertz'de frekans aralığı olduğunu söylemek istiyorum. Bu fiyat performans kulaklığa göre bu hafiflik, bu oyun deneyimindeki performansa baktığımız zaman alınabilecek kulaklıklar arasında bir kulaklık olduğunu belirtmek istiyorum.
Bugün sizlere hafifliği, tasarımı ve performansı ile öne çıkan Attack Shark L seksen Ultra Tri-Mode Gaming kulaklığı tanıtıyoruz. Bu kulaklık sadece yüz seksen gram ağırlığında, yani uzun saatler rahatlıkla kullanabilirsiniz. Mikrofon kalitesine gelirsek, Attack Shark L seksenin omni yönlü gürültü engelleyici mikrofonu kristal berraklığında iletişim sağlıyor. Mikrofon esnek yapısı sayesinde istediğiniz açıda kullanabilirsiniz. Ayrıca çıkarılıp takılabilen tasarımıyla da taşınabilirliği artıyor. üç farklı bağlantı modu sayesinde bu kulaklığı dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bluetooth beş nokta üç, iki nokta dört gigahertz kablosuz veya kablolu bağlantı seçeneğiyle P C, tablet, Xbox, PlayStation beş gibi cihazlarla uyumludur. altı yüz miliamper bataryası ise elli saate kadar kesintisiz kullanım sunar.
Hadi gelin şimdi birazcık oyun testine geçelim.
Oyun performansına geçmeden önce Attack Shark L seksenin ses performansını da dinletmek istiyorum. Bunu anlayabilmeniz için kameram da benim şu an sesimi kaydediyor. Farkı hemen canlı bir şekilde göstereyim.
Bunu anlayabilmeniz için şu an kameranın üstünde hiçbir mikrofon olmadan benim sesimi duyabiliyorsunuz.
Şimdi ise kulaklığın mikrofonundan beni duyuyorsunuz. Ses performansım bu şekilde. Oyun başlarken hızlı bir şekilde ses testini de yapmak istedim. Ses kalitem bu şekilde arkadaşlar. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Hadi o zaman hızlı bir şekilde oyun testiyle devam edelim.
Умер ёбаный, блядь.
Olmadı ama.
Bu tarz videolar hoşuna gidiyorsa videoyu beğenmeyi, aşağıya düşüncelerini yazmayı ve bana destek olmak adına kanalıma abone olabilirsin. Bir sonraki videolarda görüşürüz.